Şimdi gazetelere sizlerle birlikte göz atacağız. Dünden haberleri paylaşacağız. Sporun gündemine de değineceğiz Galatasaray'ın dışında. Programın ikinci yarısında diyelim daha çok. Dış haberlere de değineceğiz. Gazetelerde de dop dolu yine Galatasaray içerikleri var. Hürriyet gazetesinde dün e, Taffarel'in vedası vardı. E, az sonra tabii ki bu haberimizi ekranlara getireceğiz ama Taffarel'den Leiva müjdesi var deniyor. Hürriyet gazetesinde Cimbom yeni ön liberosuna kavuşuyor diyor Hürriyet gazetesi. Son kararı dört gözle beklenen Lucas Leiva Galatasaray'a imza atacağını vatandaşına söyledi. Lucas Leiva tercihini yaptı, gelip imzayı atacak. Bu sözler Claudio Taffarel'e ait. Claudio Taffarel İstanbul'a gelmeden önce konuştuğu başarılı ön libero'nun kendisine kariyerime senin gibi Galatasaray'da devam edeceğim dediğini anlattı. Leiva'nın birkaç gün içinde gelip sözleşme imzalaması bekleniyor. E, antrenmandan detaylar var. Onları da sizlerle paylaşalım. Liverpool'un Amerika'da yaptığı kampın ardından İngiltere'ye dönen Lucas Leiva bu hafta İstanbul'a bekleniyor. Leiva ile daha önce anlaşma sağlanmış ancak olay resmiyet kazanmamıştı. Bu hafta e, sonuçlanması beklenen transferlerden bir tanesi Lucas Leiva, bir tanesi de Eren Derdiyok biliyorsunuz e, sıklıkla adı anılıyordu Galatasaray'la. Galatasaray'da resmi internet sitesinden kapa bildirim yapmıştı ve Eren Derdiyok'la görüşmelerin başlandığını duyurmuştu. Eren Derdiyok transferinde de sona gelindiğine dair gazetelerde haberler var. Yine Hürriyet gazetesinde haberler var. Sevgili izleyiciler, Hürriyet gazetesinde biraz daha büyüteyim sayfayı. Bir detaya yer verelim çünkü birazdan da haberimize gideceğiz sizlerle. Taffarel'e veda. Galatasaray'da futbolcu ve antrenör olarak uzun yıllar hizmet veren ve yeni sezon öncesi ülkesine dönen Claudio Taffarel için Florya Metin Oktay tesislerinde bir veda yemeği düzenlendi. Artık sadece Brezilya milli takımında kaleci antrenörlüğü yapacak olan Taffarel için teknik direktör Riekerink bir veda konuşması yaptı. Taffarel de verilen destek için teşekkür etti. Konuşmaların ardından tüm takım Taffarel'i alkışlayarak uğurladı deniyor. Bu detayları az sonra sizlerle birlikte paylaşacağız sevgili izleyiciler. Yine gazetelerle devam edelim.
Doğru seçim Leiva, Milliyet gazetesiyle devam ediyoruz. Milliyet gazetesinin iki sayfası var. İlk olarak Lucas Leiva ile ilgili olan sayfayı ekranlarınıza taşıyoruz. Doğru seçim Leiva deniyor. Felipe Melo'nun ayrılması sonrasında ön libero'da büyük sıkıntı yaşayan Cimbom isabetli bir transfer yaptı. Brezilyalı futbolcu Fenerbahçeli Mehmet Topal, Beşiktaşlı Atiba ve Interli Melo'ya rakamsal üstünlük sağladı deniyor. Bu detayları da sizlerle paylaşalım. Ön liberoların performansı bir grafik hazırlanmış Milliyet gazetesinde. E, Lucas Leiva'nın top çalma oranı üç nokta doksan iken e, Mehmet Topal'ın iki nokta otuz yedi, Atiba'nın sıfır seksen, Diarra'nın iki seksen dokuz, Melo'nun ise bir doksan yedi. E, kilit pasa göz atalım. Kilit pasta sıfır doksan altılık bir ortalaması var Lucas Leiva'nın. E, Mehmet Topal sıfır otuz yedi, Atiba sıfır elli dört, Diarra sıfır yetmiş sekiz, Melo da sıfır elli birde kalıyor. Gerçekleşmesi dahilinde e, çok önemli bir transfer olacağını zaten biliyoruz. Biz de canı gönülden istiyoruz diyelim. En net bilgileri de tabii ki sizle Galatasaray Televizyonu'ndan paylaşacağız. Bir transfer iddiası daha var. Milliyet'in öbür sayfasına geçiyoruz. Yine Galatasaray'la ismi anılan bir isim. Adım adım Tolga Ciğerci Milliyet Gazetesi'nde. Kadroya orta saha takviyesi arayan Galatasaray'da Tolga Ciğerci adı ağırlık kazanmaya başladı. Hertha Berlin sarı kırmızılı kulüpten resmi teklif geldiğini doğruladı deniyor sevgili izleyiciler. yirmi dört yaşındaki futbolcu konusunda girişimlerini hızlandıran Cimbom'un resmi teklifini sunduğu ifade edildi. Alman basınına konuşan Hertha Berlin kulüp menajeri Tolga için Galatasaray'dan direkt bir temasın olduğunu ve teklifin kendilerine iletildiğini söyledi. E, haberin detayında teklifin içeriği de paylaşıldı deniyor. Buna göre Aslan gurbetçi Yıldız için iki milyon euroluk bir miktar önerdi. Ayrıca genç futbolcu için de dört yıllık bir teklif sunuldu deniyor Milliyet Gazetesi'nde. Şimdi Sabah Gazetesi'ne geçeceğiz sizlerle birlikte. Sabah Gazetesi'nde de yine bir transfer iddiası var. Sağ beke sürpriz aday Edgar Miguel ismi anılıyor. E, Martin Linnes'in yerine düşünülüyor. Sağ beke biliyorsunuz. Sağ bek pozisyonuna da mevkisine de bir isim e, arandığına dair haberler her gün var sevgili izleyiciler. Bunların hepsi tabii ki transfer iddiası. Ee, en resmi bilgiyi her zaman için Galatasaray Televizyonu, galatasaray nokta org ve resmi organlardan sizlere duyuracağız. Ee, şimdi Eren Derdiyok'la ilgili de bir haber var sabahta. Onu da sizlerle paylaşalım. E, Leiva ile ilgili de var. E, çünkü biliyorum ki bütün taraftarlarımız heyecanla bekliyor bu iki isimle ilgili e, artık son adımı. Galatasaray'ın yeni transferi Eren Derdiyok dün İstanbul'a geldi. Cuma günü imza atması beklenen Eren, Galatasaray en büyük hedeflerimdendi dedi.
Şimdi Leiva ile ilgili kısma da geçelim. Lucas Leiva ile ilgili de Sabah gazetesinin paylaşmış olduğu haberi e, sizlerle paylaşalım. Leiva'ya uzun sağlık testi deniyor. Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği Lucas Leiva'yı sarı kırmızılılar heyecanla bekliyor. Galatasaraylı bir yöneticinin İngiltere'ye gideceği ve hafta sonuna kadar Leiva ile İstanbul'a döneceği öğrenildi. Amerika'daki hazırlık kampında sakatlanan Brezilyalı ön libero burada kapsamlı bir sağlık kontrolünden geçirilecek deniyor. Şimdi artık az sonra haberimizi de ekranlarınıza getireceğimizi söylemiştik. Sabah gazetesinden de görelim haberi. Taffarel'e Mangallı Veda Partisi. Galatasaray'la Taffarel'in yolu bir kez daha ayrıldı. Brezilyalı efsane ailevi sebeplerden dolayı ülkesine dönme kararı almıştı. Claudio Taffarel dün tesislere gelerek vedalaştı. Taffarel'in onuruna tesiste mangal partisi organize edildi sevgili izleyiciler. Vatan Gazetesi, önceki sayfanın en altına bakalım. En son sizlerle paylaştığımız haberde e, Taffarel'le ilgili habere göz atalım. Fernando Muslera'nın Taffarel'le ilgili sözlerine yer veriliyor. O bir idoldür dedi Fernando Muslera. Zaten yemekten de detaylarda, görüntülerde izledik sevgili izleyiciler. Claudio Taffarel'in de yine aynı şekilde bu bir final değil ara sözlerine yer veriliyor. Başka takımlar daha çok transfer yapabilir ama bizim gücümüz birliğimizden, beraberliğimizden geliyor demiş Claudio Taffarel. E bunun da çok doğru olduğunu zaten görüyoruz sevgili izleyiciler. E, transfer şampiyonluğuyla kupalar alınmıyor. Bunu da zaten görüyoruz her zaman için. Şimdi e, transfer haberleriyle, iddialarıyla biz yine de devam edelim. Galatasaray'ın yeni golcüsü Eren Derdiyok sarı kırmızılı taraftara ilk kez seslendi. Galatasaray en büyük hedefim de Eren Derdiyok'un bu cümlelerine bütün gazetelerin yer verdiğini sizlerle paylaşmalıyım. Futbolcu olarak hedefin olmazsa zaten yanlış yerdesindir diyor Eren Derdiyok. Hep ortalarda ya da düşmemeye oynayan takımlarda bulunmak doğru değil. Kendime güveniyorum. Ligde kendimi ispat ettim, gollerimi attım. Daha iyi olabilirim. Büyük bir takıma geldim diyor Eren Derdiyok. Ve Fanatik gazetesine geçiyoruz. Fanatik gazetesinde de yine Eren Derdiyok'un İstanbul'a gelir gelmez vermiş olduğu ilk mesajlar aktarılıyor. Aslan'ın yeni transferi Eren Derdiyok İstanbul'a geldi, ilk mesajı verdi. Kendimi kanıtladım, başarılı olacağım sözleri aktarılıyor. Galatasaray'a katkı verip veremeyeceği şimdiden tartışma konusu olan yirmi sekiz yaşındaki santrafor dün akşam saatlerinde Atatürk Havalimanı'na inerken kendime güveniyorum, ligde gollerimi attım, kendimi kanıtladım, Galatasaray'a gelmek hedefimdi. Burada da başarılı olacağım dedi. Zaten Biliyorsunuz Didier Drogba bile Galatasaray'a gelmeden önce yaşı tartışma konusu olmuştu. En iyi cevabı oyuncularımız sahada veriyor. Galatasaray'a birinin gelme ihtimali varken mutlaka kendisiyle ilgili bir tartışma konusu açılır nedense, biz buna alıştık diyebiliriz. Şimdi sıra geldi Leiva'ya. Tabii tartışma konusu olarak değil, transferi olarak sıra geldi Leiva'ya. Başlık da bu şekilde. Galatasaray Eren Derdiyok'tan sonra Lucas Leiva'yı da dün İstanbul'a, e, Lucas Leiva'yı da İstanbul'a getiriyor. Brezilyalı futbolcunun yarın İstanbul'da olması ve sağlık kontrolünden geçmesi bekleniyor deniyor. Sevgili izleyiciler, tabii bütün taraftarlarımızın heyecanla beklediği iki isim. Taffarel'den veda yemeğini Fanatik gazetesinden de görelim. Kaleci antrenörü Taffarel, Florya'da teknik heyet ve oyunculara veda yemeği verdi. Riekerink'i öven Brezilyalı hoca kendi kariyeriyle ilgili olarak da bu bir final değil sadece bir ara dedi. Claudio Taffarel her zaman için içimizden biri. Ee, çok çok e, sevdiğimiz bir isim. Ona her zaman için tabii ki Florya'nın kapıları açık olacaktır diyelim. Şimdi Açık Mert Korkusuz gazetesiyle devam edelim. Açık Mert Korkusuz gazetesinin iki sayfası var. İlk sayfasında manşetlere göz atacağız. İkinci sayfasında detayları sizlerle paylaşacağız. Ee, Nias'ta son tango deniyor. Galatasaray ücretinde indirimi kabul eden yıldız futbolcu için yeniden düğmeye bastı deniyor. Geçtiğimiz sezondan beri biliyorsunuz e, Nias'ın adı çok fazlasıyla anılıyor kulübümüzle. Sarı Kırmızılılar Omar Nias için son kozunu oynuyor. Cimbom Everton'ın yirmi sekiz kişilik kadrosunda kendisine yer bulamayan golcü için bir kez daha adaya gidecek deniyor. Eren'in hayalim gerçek oldu. E, sözlerine de Eren Derdiyok'un sözlerine de ilk sayfasında yer vermiş. İkinci sayfasında da detaylar var demiştik. Şimdi Açık Mert Korkusuz gazetesinin ikinci sayfasını sizlerle paylaşıyoruz. Pek çok detay haber var. Ee, küçük küçük bunları sizlerle paylaşalım. Şimdi ilk olarak e, sağ bek pozisyonu için de, sağ bek mevkisi için de biliyorsunuz pek çok isim anılıyor demiştik. Valencia iddiası var Açık Mert Korkusuz gazetesinde. Riekerink'in sağ bek almamız şart sözleri üzerine harekete geçen Galatasaray yönetimi Manchester United menajeri Jose Mourinho'nun takımda düşünmediği Valencia için nabız yokladı deniyor. Bu iddia var. Yine Taffarel'den duygusal veda e, fotoğraflar şeklinde Taffarel'in Florya'da düzenlemiş olduğu veda yemeğine de yer veriliyor. Eren Derdiyok'un hayalleri, hayallerim gerçek oldu sözleri de yine Açık Mert Korkusuz gazetesinde yer alan haberlerden. Transferi için hayırlı olsun dedi ve ekledi Eren Derdiyok, hayalim gerçekleşti sözlerine yer veriliyor. Galatasaray'da oynamak benim için büyük bir olay. Kendimi ispat ettiğimi düşünüyorum. Büyük oyuncularla oynayarak daha da başarılı olabilirim. Takıma katkı vermek istiyorum sözlerine yer veriliyor. Şimdi Yine haberlerde detayını sizlerle paylaşacağız. Ha bu arada Koray Günter'i merak eden e, pek çok seyircimiz, taraftarımız, izleyicimiz var. Koray ameliyat oldu şeklinde de ufak bir fotoğraf var Açık Mert Korkusuz gazetesinde. Koray Günter'in kendi hesabından paylaşmış olduğu ameliyat günü geldi e, yazısıyla paylaşılan fotoğrafı aktarmış. E, biz de bir an önce Koray Günter'in, genç oyuncumuzun e, sağlığına kavuşmasını, iyileşmesini diliyoruz. E, bir fotoğraf paylaşacağız sizlerle. İlk olarak gazeteden görelim, ardından haberine gideceğiz. on beş Temmuz gazisine forma hediye edildi. Dün çok anlamlı bir ziyaret gerçekleştirildi sevgili izleyiciler. Bu ziyarete Açık Mert Korkusuz gazetesi de yer veriyor. Ülkemizde on beş Temmuz'da yaşanan darbe girişimi sırasında abini kaybeden ve kendisi de gazi olan fanatik Galatasaray taraftarı Oğuz Ayanoğlu unutulmadı. Galatasaray ikinci Başkanı Cengiz Özyalçın Ayanoğlu'na sarı kırmızılı takımın formasını hediye ederken iyileştikten sonra ilk maç içinde Türk Telekom Arena'ya özel olarak davet etti. Sırada Sabah gazetesi var. Sabah gazetesi bu ülke sahipsiz değil manşetiyle taşıyor haberi. Galatasaray ikinci Başkanı Cengiz Özyalçın Gazi Emin Oğuz Ayanoğlu'na forma hediye etti. Galatasaray ikinci Başkanı Cengiz Özyalçın, Galatasaray taraftarı olan Gazi Emin Oğuz Ayanoğlu'na tedavi gördüğü Başkent Üniversitesi İstanbul Araştırma Hastanesi'nde hem başsağlığı hem de geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Oğuz Ayanoğlu nezdinde o gece sokağa çıkan, demokrasi için mücadele eden herkese teşekkür edilirken Ayanoğlu'na da imzalı forma hediye edildi. Oğuz Sarı Kırmızılı yönetim tarafından kendisini iyi hissettiği ilk maça özel olarak davet edildi. Oğuz Ayanoğlu ziyaret için çok gönülden teşekkür ederim. O akşam ailece acı yaşadık. Kardeşim şehit oldu, ben gazi oldum. Vatanımızı kimseye bırakmadık. Bu vatanın sahipsiz olmadığını herkese gösterdik. Türklere zorla bir şey yaptırılamayacağını, ne kadar güçlü ve imanlı olduğumuzu bütün dünyaya gösterdik diye konuştu. Biz de kendisine hem geçmiş olsun diyelim hem de başsağlığı dileyelim. Çünkü çok trajik bir hikaye. on beş Temmuz akşamının pek çok trajik hikayesi gibi Oğuz Ayanoğlu'nun da hikayesi oldukça trajik. Çünkü bir yandan da ikiz kardeşini kaybetti. Bu yüzden de bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim ikiz kardeşi için. Kendisine de geçmiş olsun diyelim. İyileştiği ilk fırsatta da Türk Telekom Arena'da Galatasaray taraftarı olan, koyu Galatasaray taraftarı olan Oğuz Ayanoğlu'nu ağırlamayı istediğimizi söyleyelim. Şimdi Günaydın Galatasaray ailesine artık basketbol haberleriyle biraz devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Vatan Gazetesi'ne ilk olarak göz atıyoruz. Aslan'dan Orhan Hacıyeva hamlesi. Bu sezon iddialı bir kadro için kolları sıvayan Galatasaray Odeabank kadrosunu yerli bir isimle daha da güçlendirdi. Bu yıl üç kulvarda da mücadele edecek olan Sarı Kırmızılılar, geçtiğimiz sezon Acıbadem Üniversitesi forması giyen uzun forvet Orhan Hacıyeva ile sözleşme imzaladı.
Fotoğrafta ve detayında da görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Rüzgar'ın çocukları ilkleri başardı kısmında yelkencilerimize göz atacağız. Galatasaray Spor Kulübü'nden, yelken takımından Deniz Ateş Çınar yer alıyor fotoğraf içerisinde. Onlar da hem kardeşler hem de e, olimpiyatta tecrübeli e, isimler. Daha önce katılmışlıkları var. Fakat çok genç bir sporcumuz da var. Yine e, fotoğraf içerisinde yer alan Onur Cavit Biriz. Genç yaşında rüzgar sörfünde kota alması da bizleri gururlandırdı diyor Fanatik Gazetesi. Onur Cavit Biriz de yapmış olduğumuz programda bir sonraki olimpiyatlara da katılmak istiyorum ve e, kesinlikle Galatasaray'da sporu bırakmak istiyorum demişti. Yelken milli takımımızdan altı sporcu var. E, tabloda gözüküyor. altı sporcunun üçü Galatasaray'dan sevgili izleyiciler, görüyorsunuz şu anda. E, üçü Galatasaray'dan, bakıyorum ikisi Fenerbahçe'den, e, bir tanesi de Çeşmealtı'ndan gözüküyor. Deniz Çınar, Ateş Çınar Galatasaray'dan dört yüz yetmiş sınıfında yarışacaklar. Onur Cavit Biriz de rüzgar sörfü sınıfında yarışacak. Henüz on sekiz yaşında gencecik bir isim Onur Cavit Biriz de bunu söylemiştik. Yarış programını sizlere aktaralım. Yelken yarışları sekiz on sekiz Ağustos tarihleri arasında yapılacak. Branşına göre değişiklikler gösteren ve on ila on iki arasında değişen turlar sonunda en iyi dereceyi yapan sporcular kürsü şansı yakalayacak sevgili izleyiciler. Şimdi su sporlarından yine gururumuz olan kürek takımı sırada. Kürekte en kıymetli kota Cem Yılmaz ve Hüseyin Kandemir'in e, görüyorsunuz. Hafif kilo iki çifte de yarışacaklar ekibimiz. E, ekibimizden Cem Yılmaz ve Hüseyin Kandemir'in e, oldukça şık fotoğrafına da yer veriliyor. Bahsettiğimiz gibi e, Galatasaray'dan sporcularımız hafif kilo iki çifte sınıfında yarışacaklar. Kürek yarışlarının da programını sizlere aktaralım. Kürek yarışları altı on üç Ağustos tarihleri arasında yapılacak. Milli sporcularımız ise yedi Ağustos'ta elemeleri geçebilmek için kürek çekecek. Ardından tur atlamayı başarırlarsa çeyrek finali, yarı final ve finale kalma mücadelesi verecekler. Mutlaka ve mutlaka madalya bekliyoruz kendilerinden, umuyoruz. Tabii ki orada olmak da çok fazlasıyla büyük bir gurur. Bir sporcunun en üst mertebesi olimpiyatlarda yer almak. Orada bizleri temsil etmeleri de bizler için çok büyük gurur. Bizim kalplerimiz burada onlar için atıyor olacak. Rio'ya kadar da heyecanlarımızı hissettireceğiz bütün sporcularımıza diyelim sevgili izleyiciler. Günaydın Galatasaray ailesinde Galatasaray'ın ve sporun gelişmelerini sizlerle birlikte paylaştık. Böylelikle programımızı noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.